Özledim seni, ellerini, gözlerini, gülüşlerini özledim. İçinde varsa bir ateş, daha da keskinleşir hasret. Hadi gel, ışıyan sabahlarınla, şefkatli kanatlarınla özledim seni. Koş gel, için açılsın, güneşim yüzüne dokunsun. Sen gel, ben beklerim. Hatır koymam, gönül koymam, küsmem sana. Unutamazsın ki hatıralarımızı. İçinde varsa bir ateş, daha da keskinleşir hasret. Gönlüm öyle hünerlidir ki ne zaman bırakır ne mekan. Hadi gel, yollarım açık, kapılarım açık, kalbim açık. Aynı göğün altında değil miyiz ne de olsa? Ya da aynı yerin üstünde. Gel, sen geleceksin ya. Bak, içim içime sığmaz oldu. Sen benim memleketimsin. Sen benim yuvam. Sen benim sıcacık yüreğimsin. Hadi, çabuk gel.